Çeşitli kliniklerde vesaire çalıştım. Yaklaşık bir 5 yıl ilk Silivri'de bir özel hastanede çalıştım. Daha sonra işte nöbetlere gittim. İnanın var ya, İstanbul'da belki de çalışmadığım semt kalmamıştır diyebilirim. Bundan yaklaşık 12 sene önce 2010 yılında yine Silivri'de bir muayenehane açmaya karar verdim. Artık yeter bu kadar tecrübe, kendi işimi yapmak istiyorum diye karar verdim. 12 yıl boyunca muayenehanemi oldukça yoğun bir tempoda işlettim. Geçen sene radikal bir karar verdim. Artık 22 yıllık çalışma hayatından sonra ben dedim birazcık kendimle ilgilenmek istiyorum, biraz çocuklarımla ilgilenmek istiyorum, biraz anneliğimi doyurmak istiyorum ve yaklaşık bir yıldır da bu süreci kendime ayırdım. Eğer yorulduğunuzu hissediyorsanız, enerjinizin tükendiğini hissediyorsanız dinlenmek gerekli yani. Çok fazla da zorlamamak gerekir. Hepimiz insanız sonuçta. Çok çalışmak ve çok sevmek. Lise çağlarında ben de bir diş hekimi olma sevdası başladı. Ben öyle tarif ediyorum. Bana sorduklarında ne olacaksın dediklerinde ben hiçbir zaman başka bir meslek düşünmedim. İş hayatı zaten aslında mutluluğumuzun %50'sini oluşturuyor diye düşünüyorum ben. Ve insanın sevdiği işi yapması, ona çok büyük enerji veren, hayat veren bir şey diye düşünüyorum. İnsan çalıştığını bile anlamıyor diye düşünüyorum açıkçası. Şu anda Anneler Günü arefesindeyiz. Öncelikle kendi annemin buradan Anneler Günü'nü kutlamak istiyorum. Artı daha sonra tüm annelerin Anneler Günü'nü kutlamak istiyorum. Annelik, babalık çok büyük bir görev. Çok büyük bir sorumluluk. Yani bence gerçekten öncelikle kişilerin kendilerini yetiştirmeden, kendilerini gerçekleştirmeden bir çocuk dünyaya getirmelerinin çok yanlış olduğunu düşünüyorum ben.
Herkese merhabalar sevgili izleyenlerimiz. Bir Sağlıkla programıyla daha sizlerleyiz. Bugün ödüllü bir diş hekimi bizlerle beraber, kendisinin üst üste almış olduğu ödülleriyle beraber bugün hem ödüllerinden bahsedeceğiz hem kendisini tanıyacağız. Diş hekimi Sayın Zeliha Büyükyağlıoğlu bugün stüdyomuzda. Merhaba Zeliha Hanım, hoş geldiniz.
<laughs> Merhabalar Elvan Hanım, hoş bulduk.
Nasılsınız? Nasıl enerjiksiniz?
<laughs> Teşekkür ediyorum, çok mersi. Çok iyiyim gerçekten. Sizler de iyisiniz umarım.
Tabii ki sizleri gördüm.
Sizin enerjiniz bize yansıyor açıkçası, onu da söyleyeyim.
Evet, program öncesi sohbetimiz de çok güzeldi.
<laughs> Evet, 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 kesinlikle.
Zeliha Hanım, öncelikle sizleri tanımak ve ekran başındaki izleyenlerimize kısaca tanıtmak isteriz.
Evet, tabii ki, tabii.
Tanıyabilir miyiz?
Ben 1999 Marmara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi mezunuyum.
İstanbul doğumluyum aslen fakat çocukluğum babamın işleri dolayısıyla gittiğimiz bir Ege şehri olan Uşak'ta geçti.
Çok güzel.
Evet, ilk orta ve lise eğitimimi Uşak'ta tamamladım. Daha sonra üniversite eğitimim için tekrar İstanbul'a geldim. Çok çok isteyerek ilk tercihim olan, özellikle de İngilizce olduğu için tercih ettiğim Marmara Üniversitesi'nde bir yıl İngilizce hazırlık olmak üzere, 5 yılda diş hekimliği olmak üzere 6 yıllık diş hekimliği eğitimimi tamamladıktan sonra çok tesadüfen gitmiş olduğum Silivri'de <laughs> aslında bir aylığına diye bir arkadaşımın yerine bakmak için gitmiş olduğum Silivri'de yaklaşık 23-24 yıldır meslek hayatımı orada sürdürüyorum gerçekten. Hayat tesadüflerle veya tevafuklarla mı diyelim dolu. Daha sonra işte çeşitli kliniklerde vesaire çalıştım. Yaklaşık bir 5 yıl ilk Silivri'de bir özel hastanede çalıştım. Daha sonra işte nöbetlere gittim. İnanın var ya İstanbul'da belki de çalışmadığım semt kalmamıştır diyebilirim. O derece. Ve daha sonra bundan yaklaşık 12 sene önce 2010 yılında yine Silivri'de bir muayenehane açmaya karar verdim. Artık yeter bu kadar tecrübe, kendi işimi yapmak istiyorum diye karar verdim. Ve 12 yıl boyunca muayenehanemde oldukça yoğun bir tempoda işlettim, çalıştım. Ve geçen sene radikal bir karar verdim. Artık 22 seneden sonra, 22 yıllık çalışma hayatından sonra ben dedim birazcık kendimle ilgilenmek istiyorum, biraz çocuklarımla ilgilenmek istiyorum, biraz anneliğimi doyurmak istiyorum. Ve yaklaşık bir yıldır da bu süreci kendime ayırdım açıkçası. Ve artı bazı...
Ben burada şunu söylemek istiyorum.
<chuckles> Kesinlikle, aynen öyle.
Hayat bir kere, bir kere geliyoruz.
Hı hı.
Hayatın tamamı çalışmak değil.
Değil, evet, kesinlikle.
Kendimize de ayırmak. Çünkü kendi değerini insan öncelikle kendisi bilmeli, değil mi?
Kesinlikle. Eğer yorulduğunuzu hissediyorsanız, enerjinizin tükendiğini hissediyorsanız lütfen dinlenmek kesinlikle gerekli yani.
Evet. Evet.
Hani çok fazla da zorlamamak gerekir. Hepimiz insanız sonuçta.
Tabii ki hepimiz can taşıyoruz.
Evet, aynen.
Hepimizin bunaldığı zamanlar, dönemler oluyor.
Hı hı. Evet, evet. Ve inanın bu bana o kadar iyi geldi ki birçok şeyi de anladım aslında bu süreçte, çalışmadığım bu süreçte.
Her zaman
Çünkü bu benim için çok değişik bir süreçti. Ben 6 yaşından beri hani sürekli çalışan, okul olsun, iş olsun sürekli bir şeylerle uğraşan bir insandım ve bu şekilde evde oturmak bana gerçekten çok değişik geldi. İlk başlarda çok hoşuma gitti. Aa dedim ne kadar güzelmiş falan diye düşündüm ama yaklaşık bir 5-6 ay sonra inanın bunun bana göre olmadığını çok iyi anladım. Yani üretmeye alışmış, çalışmış, Bir insanın <chuckles> kesinlikle yani evde oturması gibi bir şey. Gerçi ev hanımlarına saygım da sonsuz bu arada.
Mümkün değil.
Onların da işi çok zormuş. Onu da anladım ayrıca. Ama inanın çalışma hayatı bir bayan açısından gerçekten çok çok önemliymiş.
Ben şöyle söylemek istiyorum.
Bunu anladım yani. Hı hı.
Aslında bugün bir başarı hikayesiyle sizlerleyiz.
Evet.
Ağız sağlığı çok önemli bir konu. Diş hekimliği olmak, bütün doktorlarımızın mesleği, her biriniz ayrı ayrı kutsalsınız bizler için.
Evet. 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 Evet.
Ama ağız bakımı ve ağız sağlığı çok daha dikkat isteyen, çok daha itinalı işlemler gerektiren çalışmalar.
Evet. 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 Çok ince detaylı.
Ve bu konu üzerinden de siz yılın en iyi diş hekimi olarak 3 ayrı geçtiğimiz sezon 3 ayrı ödül aldınız.
Evet. <chuckles> Evet.
Bu başarı hikayesini biraz bize anlatabilir misiniz?
Evet. Ya aslında belki çok basit belki de. Çok çalışmak ve çok sevmek.
Evet.
Ben mesleğime daha lise çağlarında ben de bir diş hekimi olma sevdası başladı. Ben öyle tarif ediyorum. Bana sorduklarında ne olacaksın dediklerinde ben hiçbir zaman başka bir meslek düşünmedim. Ne bileyim bir tıp, bir hukuk ya da mühendislik. Hayır, ben diş hekimi olacağım.
Ben buna meslek aşkı diyorum. Her programda meslek aşkı diyorum.
<laughs> Evet, gerçekten öyle.
Herkes sevdiği mesleği yapsın, herkes istediği bölümü okusun.
Bakın, kesinlikle evet, bu çok önemli bir şey ama biliyor musunuz? Yani insanın mutluluğunda, huzurunda, hayatında, iş hayatı zaten aslında mutluluğumuzun %50'sini oluşturuyor diye düşünüyorum ben. Ve insanın sevdiği işi yapması, ona çok büyük enerji veren, hayat veren bir şey diye düşünüyorum. İnsan çalıştığını bile anlamıyor diye düşünüyorum açıkçası. Tabii hani bir de şu da var aslında. Ben evet 2021 yılının en başarılı diş hekimi seçildim. Fakat o kadar değer verdiğim, o kadar saygı duyduğum meslektaşlarım var ki onlar arasından da hani sıyrılmak beni bir kere çok şaşırttı gerçekten. Çünkü el yeteneklerine güvendiğim çok çok meslektaşım var. Ama bir yandan da gerçekten çok çok mutlu oldum. Fakat bunun temellerine indiğim zaman aslında şunu görüyorum. Ben gerçekten çok diş hekimi olmayı çok istedim. Daha lise çağlarında. Hatta var ya şu üniversiteye hazırlanan ve bazı bölüm isteyen gençlerimize de naçizane şunu söyleyebilirim. Lütfen çalışın. Ben üniversite sınavlarına hazırlanırken öyle bir tempoda çalışıyordum ki nasıl söyleyeyim, içimde öyle bir motivasyonum vardı ki benim.
O kadar çok diş hekimi olmak istiyordum ki ben. Yani hiç farkında bile değildim. Bazen sabahlara kadar çalışıyordum. İnanın üstüme çok ezanlar okunmuştur mesela.
Evet.
Hiç farkında bile değildim. Yani ben belki bir saatliğine, 2 saatliğine çalışmaya başlıyordum ama o tempo beni öyle bir alıp götürüyordu ki üstüme çok ezanlar okundu. Ve o günlerimi asla unutamam. Ve bugün bu tür gençlerimize hep bu hikayemi anlatıyorum. O günlerime dönüp bunlardan bahsediyorum. Gerçekten demek motivasyonum çok fazlaydı. Çok istedim, çok can yürekten, gönülden istedim. Ve gerçekten de ilk tercihim olan Marmara Üniversitesi Diş Hekimliği'ne de yerleştim. %1'in içine girdim. Yani çok mutlu oldum inanın.
Çok güzel bir üniversiteyi tercih etmişsiniz gerçekten.
Evet. Hı hı, İngiliz.
Bu bahsettiğiniz yoğun çalışmalar, ders çalışmalarından bahsediyoruz.
Evet.
Tabii ki onların sonucu hem sizin için gurur verici hem aileniz için böyle pırlanta gibi başarılı bir evlat yetiştirmek onlar için ayrı gurur verici.
Evet. <chuckles> Evet. Evet, teşekkürler. Hı hı. Evet.
Zeliha Hanımcığım, pazar günü Anneler Günü. Bekar, siz de bir annesiniz.
Evet.
Bekar bir anne olarak biraz Anneler Günü'ne değinelim mi?
Evet. Değinelim. <chuckles> Annelik kadar kutsal bir şey yok herhalde diye düşünüyorum.
Çok, yani tabii ki çok çok kutsal.
Evet, ben önce evet.
Ama şunu söylemek istiyorum, bunu her ebeveyn taşıyamıyor maalesef ki.
Evet, taşıyamıyor gerçekten.
Yani her ebeveyn, evet anne oluyorsun, baba oluyorsun ama bu gerçekten çok büyük bir sorumluluk ve fedakarlık isteyen bir şey.
Anne Evet. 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 Kesinlikle çok büyük fedakarlık.
Kendini bir kenara atıp kendini unutman gerekiyor.
Kesinlikle, aynen öyle.
Onlar bir okul dönemini atlatana kadar diye düşünüyorum.
Evet, evet. Kollarına altın bilezik takana kadar diye düşünüyorum ben açıkçası.
Evet.
Evet, şu anda Anneler Günü arifesindeyiz. Öncelikle kendi annemin buradan Anneler Günü'nü kutlamak istiyorum. Artı daha sonra tüm annelerin Anneler Günü'nü kutlamak istiyorum. Ben de tabii bir anne olarak, anne olduktan sonra annemin değerini gerçekten çok daha iyi anladım.
Her zaman öyle söylerler ya.
Evet, evet, dediğiniz gibi de anneliğin çok büyük fedakarlık gerektirdiğini, kendini feda etmek demeyeceğim ama inanın çok çok büyük fedakarlık gerektirdiğini ben tabii yaşayarak anlıyorum. Özellikle de bekar bir anne olmanın da getirmiş olduğu daha farklı sorumluluklar var. Daha farklı tabii zorluklar var.
Hı hı.
Ama yine de yaptığınız iş, anneliğiniz o kadar değerli ki, o kadar onurlu ki, kendinizden o kadar eminsiniz ki. O yüzden var ya, o çocuklarınızın yükü hiçbir zaman size ağır gelmiyor. Aksine size daha fazla güç veriyor. Yani ben Çocuklarımı büyütürken o katlandığım zorluklar belki diyeyim, yaşadığım bazı sıkıntılar, belki bazen moral bozuklukları olabiliyor. Hiç bana bunlar ağır gelmiyor. Çünkü ben yaptığım işin o kadar onurlu olduğunu biliyorum ki ve tam tersi bana yük, hiç güç veriyor.
Ne kadar hani bazen ruhsal sıkıntılar, bunalımlar yaşayabiliriz, birçok konuda sıkıntı yaşayabiliriz ama o evladını kucağına aldığında, onun kokusuyla, sıkıntısıyla akşam eve gittiğinde bütün dertlerinizi unutuyorsunuz, değil mi?
Hatta tabii tabii her tür sorunlar. Kesinlikle. <laughs> Kesinlikle. Evet. Evet, kesinlikle.
Benim yeğenlerim var, aynı duyguları onlar için yaşıyorum.
Tabii ki. Evet. Evet.
Ben bir anne değilim ama onlar bana sarıldığında, kokladığımda dünya duruyor benim için.
Evet. Evet. Evet, aynı. Benim iki tane çocuğum. Bir tanesi 15 yaşında kızım, 10. sınıf öğrencisi. 11 yaşında oğlum, 6. sınıf öğrencisi. İkisi de tam şu anda, kızım zaten ergenlikte bitmek bile üzere. Oğlum da ona yavaş yavaş gidiyor. Tabii ki kendilerine göre çok farklı düşünce tarzları, farklı bir bakışları, eleştirileri çok fazla yani ama ben de onlarla aslında bir nevi ergenliğimi tekrar yaşıyorum.
İlla ki.
Çocukluk dönemimi tekrar yaşıyorum bazen. Ama dediğim gibi zorluklar hiçbir zaman bana şey değil, yani engel değil. Zaten bir kere kızım bana dedi ki, anne dedi, ben senin gibi olmak istiyorum dedi bana. Zaten onun bu sözü beni bitirdi. Yani ben şunun için mücadele veriyorum. Onlar için iyi bir insan, örnek bir insan, örnek bir anne olabilirsem ne mutlu bana. Her şey boş yani.
Çocuklar ilk önce zaten kendi ebeveynlerine örnek alıyorlar. Ne mutlu ki onlara böyle bir başarılı bir anne onları yetiştiriyor.
Evet. Kesinlikle. Evet. Hatta evet.
Nasıl ki sizin anneniz babanız sizle nasıl gurur duyuyorsa bir gün gelecek siz de onlarla gurur duyacaksınız ve az bir zaman kalmış, büyümüşler.
Umarım, çok isterim. <laughs> Evet, evet.
Sağlıklı ömürler diliyorum sizlere, bağışlasın Allah.
Evet, hatta kızıma da buradan selam ve sevgilerimi sunmak istiyorum. Kızım bugün çünkü beni izleyeceğini söylemişti.
İsmi neydi?
Zeynep Ece. Kızım Zeynep <laughs> diyelim.
Güzel Zeynep Ece, bizden sevgiler, selamlar, kucak dolusu öpücükler gönderiyorum size.
<laughs> Ay teşekkür ederim Elvan Hanım, sağ olun. <laughs>
Yani söylediğimiz gibi çok çok fazla fedakarlıklar gerektiren bir şey.
Tabii, aynen öyle. Kesinlikle.
Sadece dünyaya getirmekle olmuyor. Ve şöyle bir durum var.
Kesinlikle.
Bir can dünyaya getiriyorsun ama ona sormuyorsun.
Anne. Evet. Tabii ki.
O da dünyaya geldiği günden itibaren birçok sorumluluk omzuna yüklenmiş olarak dünyaya geliyor maalesef ki.
Evet. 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 Evet, maalesef.
Büyüdükçe sorumluluklar
Burada annelik babalık yeteneği çok, annelik babalık çok büyük bir görev. Çok büyük bir sorumluluk. Yani bence gerçekten öncelikle kişilerin kendilerini yetiştirmeden, kendilerini gerçekleştirmeden bir çocuk dünyaya getirmelerinin çok yanlış olduğunu düşünüyorum ben.
bence de.
İnanın öyle. Yani kimse nasıl diyeyim, Yani hem annelik hem babalık yapmak zorunda değil aslında. Anlatabiliyor muyum? O kadar güçlü olmak zorunda değil hiç kimse.
Sizi çok iyi anlıyorum. Hı hı. Maalesef.
Yani ama güçlü olmak zorunda kalıyoruz yeri geldiğinde. Ama kimsenin aslında böyle bir şeyi yok, zorunluluğu aslında yok. Ama işte o annelik sevgisi o kadar büyük, o kadar derin, o kadar onurlu ki.
Saçınızı şöyle alalım. Onu
Tabii ki biz bunu severek yapıyoruz, evet.
taşıyabilmek önemli olan Zeliha Hanım, anaçlık duygusunu yoğun bir şekilde bunu dünyaya getiren, dünyaya getirmeyen kişiler de maalesef o duyguyu yaşıyorsa gerçekten çok daha farklı bir şey.
Kesinlikle. Aynen. Evet. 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 Tabii. Hı hı. Bizim ülkemizde Elvan Hanım maalesef bu çocuk yapma olayı çok farklı boyutlarda düşünülüyor. Örneğin işte yok efendim erkek adamdır çocuk yapar veya ne bileyim çok farklı.
Çocuk dünyaya getir, ileride sana baksın.
Ha, sanki çocuğu olmayan adam ay yani evet.
Yani çocuğun öyle bir mecburiyeti yok ki onun da artık büyüyünce kendi ailesi, çocukları oluyor.
Çocuğu düş. Evet.
O da yaş ilerledikçe bir takım rahatsızlıkları olacak vesaire sorumlulukları olacak.
Evet. Evet.
Çevremizden, aile büyüklerimizden hep öyle derler ya, bir çocuk dünyaya getir, ileride sana baksın.
Hı hı.
Ben bunu yanlış buluyorum.
Evet, yani yanlış buluyorum. Kesinlikle o çocuğun öyle bir sorumluluğu yok.
Yani.
Biz onun sorumluluğunu taşıyacağız. Onlar daha küçükler. Yani hiçbir suçları, günahları yok. Bu dünyaya bizim yüzümüzden geldiler. O yüzden hiçbir yükümlülükleri yok diye düşünüyorum. Ama şu da var, inanın ben de çocuklarımdan çok şeyler öğreniyorum bu arada. Şimdiki çocuklar bize göre çok daha, evet, çok bilgililer.
Çok üstün zeka değil mi? Ve pratik zekalar.
Kesinlikle haklarını da savunuyorlar her konuda.
Hı hı.
Yani çok bilinçliler. İleride onlar bizim yaşımıza geldiğinde çok farklı olacaklar yani. Daha haklarını savunacaklar.
Tabii tabii.
<chuckles> Şimdiden öyle zaten.
Teknolojinin ve internetin günümüzdeki etkisi tabii ki biz 90'larda lise, üniversite yıllarında öyle değildik.
Kesinlikle. Evet. Hı hı.
Şu an biraz daha ama tabii birçok dezavantajı da var bu teknolojinin bu denli ilerlemesinin.
Tabii. Tabii ki var. Aynen. Dengeli olması gerekir.
Dengeli olması gerekiyor.
Aynen öyle.
Maalesef ki gençlerimiz de o dengeyi ayarlayamayabiliyorlar maalesef.
Ama evet. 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 Evet, evet.
Çocukların hangi mesleği tercih etmek istiyor Zeliha Hanım?
Şimdi <chuckles> benim kızım Zeynep psikoloji ya da hukuk arasında şu aralar bir kararsızlık yaşıyor ama sanırım hukuk biraz daha ağır basıyor. Oğlum ise aşırı derecede futbol ve basketbol meraklısı.
O çok güzel.
<chuckles> Evet, kesinlikle.
<chuckles>
Bakalım yani
İkisi de biraz zıt kutuplar gibi o zaman değil mi?
ikisi yani evet,
Futbolcu olmak biraz daha free, relax ruha sahiptir.
evet, evet.
Diğeri biraz daha ciddi olması gerekiyor.
Sporu çok seviyor aslında.
Hı hı.
Hani böyle grup oyunlarını çok seviyor. O açıdan Topla oynamayı çok seviyor. O da o şekilde.
Güzel.
O tabii biraz daha küçük olduğu için şu anda 11 yaşında henüz. Daha henüz böyle tam radikal bir şekilde meslek seçemiyor, seçecek yaşta değil.
Hı hı. Yani tabii çok küçük bir lise sona doğru
Bir tık daha ilerlemesi lazım. Ama kızımın tabii 2 senesi var üniversite sınavlarına. Artık biz biraz daha böyle ciddi bir şekilde bunu konuşuyoruz zaten. Hani gündemimizde, evimizde bu konu dönüyor bizim kızımla. İşte dershaneye mi gitsek, gitsen ya da işte şu derslere biraz daha ağırlık versen tarzında. Kızım matematik, sayısal öğrencisi normalde. Sayısal dersleri çok daha iyi. Ama işte eşit ağırlık dolayısıyla şimdi biraz daha hani sözel derslere de ağırlık vermesi gerektiğini falan. Yani gündemimiz bu şu aralar. Bakalım 11 ve 12. Heyecanlı seneler bizi bekliyor aslında.
ona iyi bir meslek sahip olana kadar arkasındasınız.
<chuckles> Umarım.
Ne mutlu çocuklarınız için.
Evet, tabii ki. O benim en başta gelen görevim şu anda.
Her daim ne kadar güzel, ne mutlu.
Kesinlikle. Tabii.
Yani hani tek başına çocuk büyütmek ayrı bir sorumluluk, ciddiyet.
Evet, o çok uzun. Evet, evet.
Onlar ergenliğe girdikçe, ergenlikten sonra büyüdükçe ve üniversite hayatı yine farklı.
Evet, tabii. Hı hı. Tabii.
Farklı ile ilçelere gidiyorlar, farklı farklı ailelerde örf ve adetlere göre yetişmiş çocuklar geliyor, okullarda tanışıyorlar.
Evet. Tabii. Tabii. Aynen.
Çatışmalar, ahlaki konularda çatışmalar yaşanabiliyor.
Tabii. Evet, evet, evet.
Bunlar da önemli konular diye düşünüyorum.
Çok önemli konular. Biz mesela kızımın kızım benim ilk başta Fen Lisesi'ni kazandı. Çorlu Fen Lisesi'ni. Fakat daha sonra İngilizce bir okul istediği için biz onu Bahçelievler Anadolu Lisesi'ne aldık. Fakat bir aylık bir süreçte asla o ortama alışamadı.
Hı hı.
Şimdi biz Silivri'de yaşıyoruz tabii. Silivri ortamı çok farklı. İstanbul gibi değil. Daha böyle ilçe havasında. Herkes birbirini tanır.
Daha sakin, sayfiye yeri.
Daha sakin, evet. Ha, aynen öyle. Fakat İstanbul'un karmaşası artı daha farklı bir ortam burası işte falan alışamadık biz buraya. Alışamadı ve bir ay sonra geri döndü Silivri'ye tekrar. Tabii üniversitede de yarın bu tür şeyler yaşanacak elbette ama şimdiden ben çocuklarımı buna hazırlamaya çalışıyorum. Çünkü aynı şeyleri ben de yaşadım. Üniversiteyi ilk kazandım. İstanbul'a geldiğim zaman aslına bakarsanız bunu bütün üniversiteliler yaşıyorlar diye düşünüyorum. İlk başta tabii ki ortam değişikliği, ev değişikliği, aileden uzaklaşma. Yani buna hazırlıklı olsunlar, kendilerini hazırlasınlar. Ben bunu çevremdeki üniversiteye hazırlanan gençlere de her zaman söylüyorum. Ama bir süre sonra artık ona da alışacaksınız. Çünkü hayat düz bir çizgi değil. Kimse doğduğu yerde kalmıyor zaten. Kalmamalı da. Kalırsan gelişemezsin belki de.
Gideceksin, gezeceksin, göreceksin ve kendini geliştirmek için belki yurt dışına gideceksiniz ileride. Mesela diyorum hani gençler.
Şu an gençlerimizin hayali belki de yurt dışında okumak isteyecekler ya da Türkiye'de üniversiteyi bitirdikten sonra mesleklerini yurt dışında, Avrupa'da devam ettirmek isteyebilirler.
Tabii ki. Aynen. Tabii.
Buna hazırlıklı olun Zeliha Hanım.
İsteyebilirler. Kesinlikle.
<laughs> Gençlerimiz maalesef şu an tek hayalleri Avrupa.
<chuckles> Evet. Ben çocuklarımı yurt dışına da götürdüm. Daha önce birkaç ülkeye götürme şansım oldu. İstedim ki onlar yurt dışını da görsünler. Oradaki havayı koklasınlar, baksınlar diye. Bunu önemsiyorum açıkçası. Yurt dışında eğitimi. Umarım, yani ben çok arzularım, isterim gitmelerini. Fakat tabii hayat onların kendi arzu ve istekleri sonuçta.
Yani tabii ki siz sadece arkasında durup görevinizi yaptıktan sonra onlar da bilinçli bir şekilde eğitimlerini tamamlayıp mesleklerini eline aldıktan sonra amenna istedikleri ülkede yaşasınlar, değil mi?
Hayırlısı olsun diyelim. <chuckles> Tabii, aynen öyle. Kendi fikrimi. Evet. Evet. Tabii tabii. Kesinlikle. Ama en önemlisi de ne biliyor musunuz Elvan Hanım? Ben çocuklarımın her zaman yani tabii ki bir üniversite hayatlarında, lisede, okul hayatlarında başarılı olmalarını tabii ki çok istiyorum. Ama var ya, benim için en önemlisi ne biliyor musunuz? Kesinlikle düzgün insan, sağlam karakter sahibi olmaları. Bunu çok istiyorum özellikle. Bunu her zaman söylüyorum.
Toplumumuz için.
Bütün gençlere de söylüyorum aslında. Bakın ne olursanız olun. İsterseniz hani çok yüksek kariyer sahibi olun ya da çok zengin olun. Ne olursanız olun. Eğer düzgün bir karakteriniz yoksa siz bir sıfırsınız. Bence böyle. Yani dürüst değilseniz, güven duyulan bir insan değilseniz eğer ya da ne bileyim ahlaklı değilseniz, yalancıysanız mesela bence hiçbir değeriniz yok. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
En önce tabii ki kariyer evet önemli tabii ki ama ondan önce sağlam bir karakter. Yani bunu çocuklarıma vermeye ve herkese, tüm gençlere de bunu söylüyorum. Bakın iş hayatında da böyle. Toplum hayatında her türlü ilişkide aslında en önce sağlam bir karakter, güvenilir insan olabilmek. Belki de bu bana aslında babamdan kalan bir miras gibi. Belki de o yüzden çok önemsiyorum.
Sizden de çocuklarınıza kalacak.
Belki inşallah babam bana bir de en son telefon konuşmamızda, ben o dönem muayenehanemi Silivri'de yeni açmak üzereydim. Babama bir gün telefon ettim. Baba dedim, ben muayenehane açıyorum fakat çok borca girdim dedim. Çok korkuyorum, acaba ödeyebilir miyim diye dedim ona. Çünkü ilk kez kendi işimi kuruyordum o zamanlar. Babam bana dedi ki, kızım dürüstsen hiçbir şeyden korkma dedi bana. Cesur ol dedi. Ve biliyor musunuz, Babamın o sözü bana o kadar güç verdi ki ve ben hiç korkmadım biliyor musunuz sonra ve gerçekten hiç de zor olmadı aslında.
Her zaman ilkemiz dürüstlük olmalı.
Bir miras gibi onu kesinlikle, aynen.
Her zaman.
Sonra bir de dedemin bir sözü var, hiç unutamam. Her zaman da söylüyorum. Dedem derdi ki, kızım paradan, kariyerden, maldan, mülkten daha önemli bir şey vardır bu hayatta. O da güvenilir insan olmaktır. Özün sözün bir olsun derdi. O da bana, yani hayat felsefesi gibi oldu. Cidden hayat felsefem oldu yani.
Gerçekten.
Evet, bunlar da çok önemli değer yargıları ve herkese de bunları tavsiye ediyorum.
Siz,
Gençlere de, üniversiteye hazırlanan ya da iş hayatına atılan ne olursa olsun, bütün gençlere, çocuklara. <laughs> Naçizane.
evet, sohbetimiz, söyleşimiz çok keyifliydi.
Aa, bitti mi?
Çok hızlı geçti süremiz. Programımızın sonuna doğru geldik.
Gerçekten.
Son olarak eklemek istediğiniz cümleleriniz var mıdır?
Sanki <chuckles> gerçekten çok ben çok kısa 5 dakika gibi geldi bana bugün.
Çok hızlı geçti. <chuckles> Genelde evet, bütün konuklarım aynı söylüyorlar.
<laughs> İnanın Elvan Hanım.
Ben böyle rahat doğaçlama söyleşi eşliğinde program yapmayı seviyorum.
<chuckles> Evet. Çok evet, aynen öyle oldu.
Sorulara kilitlenmeden.
Evet, ben inanın yani sanki yeni başladık gibi hissettim, şu an hissediyorum. Yani dediğimiz gibi böyle çok güzel konular konuştuk. Bütün gençlere hayatta başarılar diliyorum açıkçası. Bütün çocuklara gönülleri güzel olsun. Yarınları umutlu ve mutlu olsun. O şekilde. <chuckles> Teşekkürler.
Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Başarılarınızın devamını diliyorum. Ödüllerinizin de niceleri gelsin inşallah.
<chuckles> Teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Evlatlarınız için de gönlünüzden ne geçiyorsa hepsi gerçekleşsin.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Ailenize, evlatlarınıza hepsine buradan çok selamlar. Pazar günü Anneler Günü. Buradan bizler de tüm ülkemizdeki ve tüm akrabalarım, sevdiklerim, bütün anne olanların, anne olmak isteyip de olmayan, anaçlık duygusu taşıyan herkesin Anneler Günlerini en içten dileklerimle kutluyorum.
Evet. <chuckles>
Sizlere de teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Bugün diş hekimi Zeliha Büyükyağlıoğlu bizlerleydi. İnşallah en kısa zamanda tekrar kendilerini programıma konuk almak isterim.
Umarım Elvan Hanım. <chuckles> İnşallah, evet. <chuckles> Hı hı.
Teşekkür ediyoruz sizlere de, sevgiyle kalın.